Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çeşitli çeşitli yeni paralarla birlikteyiz. Hemen başlıyorum. 10 milyon Türk lirası. Bu arada bunlar koleksiyonumun devamı. 5 milyon Türk lirası. Ve son olarak çok değerli olan 50 Türk lirası. Evet arkadaşlar, bu 1930'larda basılmış para ve gerçek olduğunu nereden anlayabilirsiniz? Hafif şuradan görüyorsunuzdur eminim. Evet, bu da 50 Türk lirası. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz.